Ya bu iş iyice çığırından çıktı. Biz ne yapacağız böyle?
Yani sorunların biri bitiyor biri başlıyor. Ateş ben sana demiştim bunların arasında bir şey var demiştim.
Ayşen onu sonra düşünürüz. Yani Yasemin'in anne ve babası evli olduğumuzu öğrenirse Celal amca da evli olmadığımızı öğrenir. İşte o zaman bittik demektir.
Ay doğru. Onlar da bilmiyor tabii bu durumu.
Yani hayır adam bir de kalp hastası. Durduk yere katil olacağız. Biz önce şu işi bir halledelim. Demir'le Yasemin konusunu sonra düşünürüz.
Ay Ateş, abim de orada kaldı bak. Bu durum hepimiz için tehlikeli olabilir. Demedi deme.
Hiçbir şey olmaz merak etme.
Aa ama yani senin bu rahatlığın beni delirtecek en sonunda Ateş.
Ayşen, Demir gibi biri evli olmadığımızı bilmese Yasemin'le böyle bir şey yaşar mıydı?
Hı? Yok. Abim asla öyle bir şey yapmaz canım. Da yani neyi bilip bilmediğinden de emin değiliz ki.
Bizi bilmediği kesin.
Zaten abim bizi öğrenirse eğer seni evden atılma ihtimali yok.
Öğrenene kadar sessiz kalacağı garanti ama. Çünkü o da Yasemin'e aşık. Ayrıca beni evden atsa bile seni görmemi asla engelleyemez. Yani eğer derdim buysa.
Ateş, bu arada sen bana ne söyleyecektin? Apar topar çağırdın. Unuttuk arada kaynadı, ne oldu?
Şey ya, unuttum.
Unuttun mu?
Hı. Ya Ayşen, buluştuğumuzdan beri yaşadıklarımıza, gördüklerimize bir baksana. Akıl mı kaldı bende? Unuttum işte. Ya ben hatırlayınca söylerim sana, hadi. Hadi Ayşen, daha evdekileri uyutacağız. Yasemin'inkiler gelmeden herkesin yatmış olması lazım. Hadi, hadi.
Balım. Bu babamla annem uyudular. Biz de mi uyusak artık?
Ya nasıl uyuyacağız Süpim? Babaannemizin başımıza kaldı baksana. Uyumuyor da. Ona kim göz kulak olacak?
Babaanne, uykun gelmedi mi hala?
Sensin babaanne. Benim gibi genç bir tazeye babaanne diye dalga geçmeye utanmıyor musun sen? Terbiyesiz.
Bu babaanne uyumaz.
Yok. Uyudu uyandı ya babaanne. Bir daha uyumaz. Onu bekleyeceğiz. O sabahlayacak. O gençlik yıllarına geri döndü. Oo.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
Aa, kız! Ayşe! Nereden kız böyle?
Yasemin'in yanından geliyoruz. Abla yardım ettik de kafede ona.
Ay çok şaşırdım. Ayşe, hiç böyle bizim de bir dükkanımız var. Orada ablamız çalışıyor. Yardım edelim falan gibi herhangi bir düşünce aklından hiç geçiyor mu yani? Ne zaman Demir'e ve sana baksam o serçe var, o serçe var. Onun yanındasın sen. Pes.
<laughs> Oğlum ya bizim dayımın dükkanı, dayımın yapamadıklarını yapıyorlar. Çok çok yardımsever bunlar. Yardımsever.
Evet ablacığım, eniştem doğru söylüyor. Dayımın yerine işte bakıyoruz, yardım ediyoruz biz de, ne yapalım?
İyi tamam, ne yaparsanız yapın, ben gidip uyuyorum. Birazcık da babaanneme siz göz kulak olun. Azıcık sorumluluk. Başlatmayın ablanızdan. Uykusuzluk bende sinir yapıyor. Şıp! Çok bekletme gel ha.
Çabuk doğru söyleyin. Ne yaptınız? Yine yalan söylediniz değil mi? Sizin yüzünüzden benim de başım yanacak.
Ya enişte.
Ne işte?
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Enişte sonra konuşabilir miyiz? Babaannem burada, ne yapıyorsun?
Babaannem burada. Babaanne bak ne kadar büyük bir dere. Nerede babaannem? Nerede? Yok burada. Siz onu bırakın. Sorduğum soruya cevap verin. Çabuk.
Enişte, Yasemin'in anne ve babası geldi. Ve onların da bu sahte evlilikten haberleri yok.
Maalesef.
Ne yapıyorsun?
Kendine gel abi. Şimdi bırakamazsın. Bizi yalnız bırakamazsın.
Yok yok. Biz böyle ölmeyiz. Evin altına dinamit koyun, hepimizi havaya uçurun. Tek tek ölmeyiz biz. Öyle öldürür bizi.
Abi dur. Sen merak etme. Bak hep beraber halledeceğiz. Paniğe hiç gerek yok. Tamam.
Ha, beraber halledeceğiz. Ha. Yok yok, bitti o iş, bitti. Ben kendimle savaşıyorum burada. Beraber yoğum ben, yoğum.
Ya
Hadi babaannemle uğraşın. Hadi yoğum ben. Yok.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Kaldı bir. Buyurun.
babaanneciğim. Çok geç oldu, yatsak mı artık, ne dersin?
Bana ne? Bana ne, ben yatmayacağım işte, yatmayacağım. Benim arkadaşlarım gelecek hem. Ben onlarla evcilik oynayacağım.
Ama ne evciliğinden ne oyunundan bahsediyorsun babaanneciğim. Bak arkadaşlarının hepsi yattı biliyor musun?
Bana ne, bana.
Çünkü yarın okul var. Ya.
Okul mu var? Ay ben ödevlerimi yapmadım. Ne olacak şimdi? Ha. Hay Allah.
Ne kadar yediyse geçmedi bunun kafası hala.
Peki ödevine yardım etmemizi ister misin ha?
Ay matematik var, çok zor.
Buldum.
Ya gerçek aşksan?